Eğriler menümüzün altındaki XYZ noktaları boyunca eğri ekle diye bir komutumuza bakacağız şimdi. Şimdi bu komutu niye kullanırız? Burada 3B çizimle veya spline çizemediğimiz çizimleri, eğrileri burada daha net bir şekilde oluşturabiliriz. O yüzden hemen komutuma girdim. X koordinatım 10 olsun. Y'im 25 olsun. Z koordinatım da 30 olsun. Devam ediyorum. 25, 50, 120 olsun. Arkada gördüğünüz gibi eğrim oluşmaya başladı. 78, 45, 36 olsun. Böyle böyle giderek eğrinizi oluşturabilirsiniz. OK deyip F'ye basıyorum. Ekranıma geliyor veya şuradan da ekranıma sığacak kadar yakınlaştır komutuyla da ekranıma eğrimi getirebilirim. İstersen bu eğrimi çizimlerden 3B çizimi açarak üstüne tıklayıp objeleri dönüştür komutumla bir çizgi haline getirebilirim. İstersem unsurlardan referans geometrisinden bir düzlem açarım. OK deyip Ctrl 7 ile izometrik baktım. Burada bir çizim açıp süpürerek katı oluştur komutumla da burada bir katı oluşturabilirim. Gelip eğrimi seçip kontrole basıp dairemin orta merkezini seçiyorum ve ilişkilerden del'e tıklıyorum. OK deyip süpürerek katı oluşturma komutuma girip burada bir katı oluşturuyorum. Çizimimi gizleyeyim. Sonuç olarak eğrinizi istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Bu videomuzda da eğriler menümüzün altındaki XYZ noktaları boyunca eğri ekle komutumuzu gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.